FraneSelak, 14 Haziran 1929'da doğan ve 30 Kasım 2016'da 87 yaşında ölen Hırvatistanlı bir müzik öğretmeni. Defalarca ölümle yüz yüze gelme deneyimi yaşamış, ilginç bir hayat hikayesine sahip. 1962 yılında Saraybosna'dan Dubrovnik'e giden tren raydan çıkar ve donmuş nehre uçar. Kazada 17 yolcu ölürken FraneSelak bu kazayı sadece kırık bir kol ve çiziklerle atlatır. Bir yıl sonra 1963'te uçakla yolculuk eder. Zagreb'den havalanan uçağın bir anda kapısı açılır ve insanlar dışarı çekilir. Selak da uçaktan dışarı fırlayanlar arasındadır. Uçak birkaç dakika içerisinde yere çakılır ve maalesef 19 kişiye mezar olur. Selak gözlerini açtığında hastanededir. Şansı sayesinde bir saman yığınına düşmüş ve orada bulunup hastaneye kaldırılmıştır. Bu kazayı da sadece ufak sıyrıklarla atlatır. 1966 yılında bindiği otobüs yoldan çıkar ve bir nehre uçar. Kazada 4 kişi ölür. Selak yine hafif yaralı olarak kurtulur. 1970 yılında otomobille giderken aracı alev alır. Aracı durdurup kendini güç bela dışarı attığında bir süre sonra araba havaya uçar. 1973 yılına geliriz. Bozuk bir benzin pompası Selak'ın otomobilinin motoruna benzin akıttığı anda araç alev alır. Bu kazadan da kurtulur. Ancak saçlarının büyük bir kısmı yanmıştır. 20 yıldan fazla bir süre sakin ve tehlikesiz bir hayat yaşayan adamımıza 1995 yılında Zagreb'de bir otobüs çarpar. Ancak bu kazayı da yaralı olarak atlatır. 1996 yılında aracıyla bir dağ yolu üzerinde ilerlerken karşıdan gelen bir kamyon nedeniyle aracı uçurumdan aşağı uçar. Emniyet kemeri takılı olmayan Selak araçtan atlayıverir. Ağaca tutunur. Bunca olaydan sonra FraneSelak artık şansı ya da kimilerine göre şanssızlığı konusunda dünya çapında üne kavuşur. 2003 yılına gelindiğinde ise hayatında ilk kez piyango bileti alan Selak büyük ikramiye olarak 1 milyon dolardan fazla para kazanır. O hayat hikayesini anlatırken şöyle diyordu. Buna iki şekilde bakabilirsiniz. Ya dünyanın en şanssız insanıyım ya da en şanslısı. Ben ikincisinin doğru olduğuna inanıyorum. Selak ev, tekne ve araba almasına karşın parayla mutluluğun olmayacağına inanıp ikramiyesinin büyük bir kısmını dostlarına dağıtır. 2004 yılında dünyaca ünlü cips markası Doritos, Avustralya'da bir televizyon reklamında oynatmak üzere Selak'a bir teklifte bulunur. İlk başta kabul etmesine rağmen sonra kararından vazgeçip teklifi reddeder. Sydney'e uçakla gitmesi gerekecektir ve 7 kez ölümün kıyısından dönen FraneSelak, şansımı test etmek istemiyorum der. Peki ya sen?
Bu hikayeye baktığında şansı mı görüyorsun, şanssızlığı mı? Senin de yaşamında buna benzer anların olmadı mı? Elbette Frano Selak kadar zincirleme ve üst üste değildir. Ancak görünen o ki hepimizin yaşamında Selak'ta da olduğu gibi hayatı yeniden başlat düğmesi olmalı. Ömrümüzün bir zaman çizelgesini yaptığımızda bu düğme iflas ettiğin an, evine icra geldiği an, boşandığın an, sınıfta kaldığın an, kaza geçirdiğin an, hastalığa yakalandığın an, çok sevdiğin birini kaybettiğin an olabilir. Dikkat etmelisin. Yaşamının kırılma anıdır. İşte o anın sonrasında ne yaptığın ve ne düşündüğün çok ama çok önemlidir. Yaşamının yeniden başlat düğmesine mi basıyorsun yoksa o an senin fiziken ölmesen de ruhen kapatma düğmen mi oluyor? Umarım yaşamının yeniden başlat düğmesini kolayca bulabilirsin. Yorum kısmına belki birilerine ilham olur diye yazabilirsin. Sağlıkla, muhabbetle kal.